Düzce'de konuşulmayanların konuşulduğu Öncü Televizyonu ekranlarıyla 100.2 Radyo Öncü, Radyo Kent ve Radyo Öğüt ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın hazırlayıp sunduğu Kitabın Ortasından programının son bölümüne AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu konuk oldu. Programda Düzce'ye kazandırılan yeni yatırımlardan hayata geçirilecek projelere, önümüzdeki 31 Mart 2024 yerel seçim çalışmalarından Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün çalışma performansına kadar Ünsal'ın sorduğu birçok soruyu yanıtlayan Şengüloğlu şunları söyledi.
Şimdi Faruk Özlü'nün hem bürokrasi döneminde hem siyasetteki dönemindeki çevresi oldukça geniş. Yani bugün birçok kişinin randevu alarak aylarca randevu almak için aylarca beklediği kişilere, bakanlara, şunlara, bunlara Faruk Bey telefonunu kaldırarak direkt ulaşabiliyor. Bu şu demek, yani şu anda yapılan hizmetlere bakın, 4,5 senede yapılan hizmetlere bakın. Belki yani bu potansiyeli olmayan bir belediye başkanının 10 senede 15 senede yapacağı hizmetleri Faruk Bey 4,5 seneye sığdırdı. Yani bu anlamda hızlandırıyor, hizmeti hızlandırıyor. Düzce'nin belki yani o profilin dışında bir isim olsa bugün yapılan belki bu hizmetlerin yani %20'si yapılabilirdi, %30'u yapılabilirdi. Faruk Bey'in bu anlamda bürokrasi tecrübesi, işte bakanlardaki olan dostlukları, ikili diyalogları bu işlerin hızlanmasına vesile oluyor.
Evet.
Buradaki ince çizgi bu.
Bazı çevreler tarafından ortaya atılan AK Parti İl Teşkilatı ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü arasında bir sorun olduğuna dair söylentilerin dedikodudan ibaret olduğunu vurgulayan Şengüloğlu, vatandaşların bu söylentilere aldırış etmemesini istedi. Şengüloğlu şunları söyledi.
Her platformda Sayın Bakanımızın yanındayız bir defa. Bütün arkadaşlarımız öyle. Yani bu tamamen şehir dedikodusu. Belli kesimler tarafından çıkartılan dedikodular bunlar.
Yıllardır yapılması yılan hikayesine dönen Akçakoca Melenağzı Karasu Yol Projesi'ne de değinen Şengüloğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Türkiye'de yol yapılan en zor coğrafyalardan bir tanesi.
Evet.
Kalan 5 kilometre kısım için söylüyorum. Bu 5 kilometre kısma ne yapılacak? Bu 5 kilometre kısma 4 tane tünel yapılıyor. Bir tane de viyadük yapılıyor. Biz bununla alakalı 3 kez, 2 kez bizzat ben gittim. Ayşe Hanım, işte Ercan Vekilimiz ve ben olmak üzere Sayın Bakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza görüştük. Projede bir güncelleme yapıldı. Bu ilk yapılan işte proje 3 şeritli. Şimdi 4 şeride göre proje yeniden güncelleniyor ve bu yatırım programı alınacak bundan sonra. Önümüzdeki bütçe müsaade ettiği takdirde biz bu konunun bizzat üstündeyiz.
Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nin yanında bulunan Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne ait arazinin Sağlık Bakanlığı'na devredildiğini ve bu araziye Atatürk Devlet Hastanesi ek hizmet binası yapılacağını ifade eden Şengüloğlu şunları söyledi.
Hastanemiz Tabii yeni bir hastaneydi ama Düzce'nin nüfusu da sürekli artan bir nüfusa sahibiz. Yani daha çok göçlerle göç alan bir iliz. Biliyorsunuz oradaki orman arazisinin Sağlık Bakanlığı'na tahsisi gerçekleştirildi. Bu anlamda hem Faruk Bey, hem Ayşe Hanım, hem Ercan Vekil bizler yani bir kenetlenme göstererek, yani bir irade göstererek bu işin üstüne düştük. Buranın tahsisi Sağlık Bakanlığı'na geçti.
Evet.
Geçen gün görmüşsünüzdür. Hem Ayşe Hanım hem Ercan Vekilimiz Sağlık Bakanımızın yanına gitti. Buranın hastane inşaatı yapılmasıyla alakalı yatırım programına alınmasını görüştüler.
Önümüzdeki 31 Mart 2024 yerel seçimlerine ilişkin aday belirlemede kritik rol oynayacak raporları AK Parti Genel Merkezi'ne gönderdiklerine dikkat çeken Şengüloğlu şöyle konuştu.
Genel merkezimizin belli bir kuralları var. Bu anlamda biz genel merkezimize yani ilçenin yerel dinamiklerle alakalı durumların raporunu verdik. Bu konuyla alakalı tasarruf tamamen genel merkezimin elindedir.
Burada iktidar olsun, muhalefet olsun, Düzce'den hızlı tren geçip buna karşı çıkacak biri varsa ben onun insanlığı açısından bakacak olursak bir şeylerden şüphe ederim diyerek AK Partili siyasiler olarak yüksek hızlı tren projesini önemsediklerini söyleyen Şengüloğlu şöyle konuştu.
Şimdi şöyle bir algı var. Bu beni üzüyor. Ya hızlı tren buradan geçecek ama Düzce'nin siyasetçileri ayakta uyuyor. Yok öyle bir şey.
Evet.
Yani Sayın Ayhan Hocam iyi tanışırız, severim de kendisini. Ayhan Hocam hızlı trenle alakalı Ulaştırma Bakanlığı'nda bu işlerle ilgilenen ekiple görüştü. Bunu da bu görüşmeye de hem Ayşe Hanım ve Faruk Bey sayesinde onların vesilesiyle bu görüşmeler sağlandı. O hızlı trenin Düzce'den geçme meselesi ya da geçmeme meselesi tamamen teknik bir konudur. Biz üstümüze düşeni Cumhurbaşkanımıza kadar bu konu iletildi.
AK Parti Düzce İl Teşkilatı olarak Türkiye'de örnek gösterilen bir teşkilat olduklarını anlatan Şengüloğlu şu görüşlere yer verdi.
Bugün Düzce'de AK Parti siyasetinde bakanlıklarla alakalı bir durum olsun, Düzce yapılacak yatırımlarla alakalı ne olursa olsun biz bir ekibiz. Bir olay var, bir mesele var, bir sıkıntı varsa biz bunu kendi içimizde defalarca istişare ederiz.
Hı hı.
Bunu da zaten sizler şahit oluyorsunuz defalarca kez.
Evet.
Bazen bilgi eksikliği olabilir. Bize gelen bilgilerde eksiklik olabilir. Bu eksiklikten kaynaklı bazı yorumlar farklı anlaşılabilir. Olay bundan ibaret.
Düzce'de özellikle kış aylarında yaşanan yoğun hava kirliliği ile ilgili soruya da cevap veren Şengüloğlu şöyle konuştu.
Kışın 10 ila 12 gün ya da 2 haftada diyebiliriz. Hava kirliliğinin artış gösterdiği bir durum söz konusu oluyor Düzce'de. Ama bu yılın tamamında yaşanmıyor. Belli bir günlerde yaşanıyor bu.
Birkaç köyümüzde mahalle olmayla alakalı referandumlar yapıldı. Bunun büyük bir kısmı da referandumda evet çıktı. İşte yavaş yavaş doğalgaz yaygınlaşacak. Akaryakıt kullanan araçlar var hep kamuoyunda. Artık elektrikli araçlar çoğalmaya başladı. Milli gururumuz var, TOGG var artık. OSB'nin, burası OSB, OSB'nin dibinde vatandaşımızın arsası var. Şimdi bu arsaların tamamını OSB'nin içine aldığın zaman buraya gelecek olan yatırımcıyı sen seçebiliyorsun OSB olarak. Ticaret odası var bunun içerisinde, OSB yönetimleri var. Oraya daha nitelikli, istihdam daha çok sağlayacak fabrikaların gelmesine vesile oluyorsun. Doğa dostu fabrikaların gelmesine vesile olabiliyorsun. Ancak bu olmadığı takdirde ne oluyor? Adam oraya geliyor. Bu arsası atıyorum, rakamı örnek olarak söylüyorum. Arsanın dönümü işte atıyorum 1 milyon lira. Adam geliyor İstanbul'dan, Ankara'dan bir yerden bir fabrikatör. Dönümünü 3 milyon veriyor. İşte ilk 3 katını veriyor. Bu arsayı satın alıyor. Fabrikasını oraya yapıyor. Bu sefer ne oluyor? Senin istediğinin dışında, senin kontrolünün dışında orada bir fabrikalaşma olmuş oluyor.